Bey, şu arkadaşa Bayiden R25 almaya gidiyoruz.
Merhabalar.
Ne düşünüyorsun?
Ay, çok heyecanlıyız. Bakalım. İşimiz var herhalde.
Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz Memo?
Şimdi plaka çıkarmaya gidiyoruz.
Neredesin ana? Plakasız vermediler. Ne düşünüyorsun Memo?
Yapacak bir şey yok.
Birazdan R25'e bineceğim.
Aynen, ilk önce plakamızı alacağız.
Şu göt R25'e binecek. Hadi kapatıyorum. Vay be. Değişi de seninle aldıydık ha. Doğru, senin ikinci.
Oo, araba işte geldi.
Benim. Şimdi o zaman notere gidiyoruz.
Ya.
Noterden çıkartıp hemen Yamaha'ya gidiyoruz. Gel lan Memo, gel.
Şimdi abi ismim Osman.
Memnun oldum. Evet.
Ben de memnun oldum. Aracı ben anlatayım. Ben anlattıktan sonra sormak istediğin sorular olursa tekrardan ben yanıtını size veririm.
Tamam.
Tamam. Şimdi iki tane anahtarımız var. Kontak, depo ve sele altını tek anahtarla kontrol edebiliyorsunuz.
Evet.
Diğeri yedek. Aracımızı taktık. Ekrana dikkatli bakalım. Açtık. Motor arızalanması ışığı. Selamlaması bitti. 1.15. Bu devir göstergemiz.
Evet.
Bir vites göstergemiz. Büyük sıfır sürat göstergemiz. Saatimiz burada mevcut. Hararet göstergemiz, burası da yakıt çizelgemiz. Ama 5 ve daha fazlası oluyorsa zaten 5 ve 6. burası full 6 kutucuktur. Ve getirdiğin zaman ya da servise bakıma geldiğin zaman bize arkadaşlarımız sizden kilometre istediklerinde odadaki kilometre. Trip 1 bir yerden bir yere kat ettiğin mesafeyi gösterir. Trip 2 de aynı şekilde reset tuşuna basılı tuttuğunda sıfırlar.
Tamam.
Bilgi ettiğini gösterir. Yedek depoyu da şu şekilde anlarsın. Yakıtını doldurdun.
Hı hı.
Bitirdin. Hararetteki gibi tek çizgi yanar. Ama yakıt almayıp hala devam etmeye sürecinde bulunduğunda bu şekilde yanıp yanıp sönmeye başlar. Yanıp diyorsa hemen Yan ölçü.
Tamam.
Burada lastik basınçlarımız yazıyor.
Evet.
Ön teker 29, arka teker 36 şeklinde. Bu racing'lerde biraz lastik basınçları önemli. Fazla viraj yaptığımız için.
Evet abi.
Onun için lastik basınçlarını haftalık kontrol etmende fayda var. Şu an ayarlı.
Tamam.
Sadece yakıtını alıp binecek.
Evet.
Quick shifter'ımız var. Nasıl çalıştığını biliyor musun?
Abi tam bir anlatsan yeter olur.
Abi quick shifter sadece yukarıda patlatma işlemi, yani debriyajsız vites geçişi.
Tamam.
Sadece yükseltmede kullanabiliyorsun.
Hı.
Vitesi düşüreceğin zaman debriyaja basman gerekiyor.
Tamam.
Bu birinci şıkkımız. İkinci şıkkımız devreye ne zaman giriyor? Gel abi. İkinci vites 20 kilometrenin üzeri ve 2000 devrin üstünde giriyor. Bilgin olsun. Bak ikinci vites 2-2-2 diye.
Evet arkadaşlar. Bayiden çıkardık.
Reis, yakıt alalım değil mi?
Alalım alalım.
Yeter mi ya da? Gidip gerek öyle mi alalım?
Alalım lan alalım. Bence alalım.
Tamam. Sen alalım.
La Memo. Allah kaza bela vermesin bebeğim.
Kolay gelsin inşallah bebeğim.
Tekrardan öpüşür koklaşırız.
Ben de.
Baba yavaş gideceğim zaten.
Tamam.
Tutmana bile gerek yok.
Okey. Evet, iyi geldi. Vay be.
Duyuyor mu gıcır gıcır sesi?
Lan. Sıfır diyor yani.
Evet vallahi ilk defa R25'e biniyorum sayende. Onun da etkisi var.
Değişik abi.
Sanki bir de aynalar çarpacakmış gibi hissediyorum.
Güzel.
Vallahi his olarak güzel. Ama dediğim gibi bir oturma pozisyonu tuhafıma gitti. O da alışırsın büyük ihtimal.
O da alışıyor evet.
Senin tuhafına gitmez büyük ihtimalle.
Ya ben direkt İçin daha alırız mesela. Nasıl naked'da tuhaf durum.
Yani şu an ben Naked'da çok rahat.
Ya vallahi hiç aklımıza gelmezdi ya şimdi.
Vallahi senle gidip bayiden R25 almak. Şeyimiz vardı be, bisikletimiz vardı. Bisikletle geliyordun gidiyordun.
Aynen öyle. Bekledik sonu ne ara bulak araba.
O bisiklete hiç binmeyecektik.
Eee.
O da maviydi lan.
Doğru. Bunu geçen tam görüyorum ben. Tamam, karşıda abi vardı ya. Ne bıraktı? Öyle bir ya yapıyor
Niye?
Performansını almış.
Ondan mı açmamış?
Aynen.
Nasıl bir duygu Memo?
Vallahi güzel dayı ya. Motor harbiden başkaymış yani. Harbiden güzel ya. Tamam araba da çok güzel ama motor başka yani.
Motor ay.
Ben kuzenin hangisi? İçerideki olan mı?
Dayı kuzenim yok şimdi.
Ha yok. Ben gördüm de hangisi olduğunu çözemedim.
Dövmeli dövmeli olan.
Yok.
Evet Memo, getirdik motoru sonunda.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ve çok güzel şeyler düşünüyorum. Çok mutluyum.
Memnun musun peki?
Memnunum.
Hemen döndürelim. Sadece fotoğraf için buraya getirdik. Memo evine koyacak. Evin adresini veririm, çalarsınız.
Yok yok.
Olur.
Vermeyelim.
O işte yavru burada.
Aynasız daha güzel.
Evet.
Bu da benim yavru.
Güzelmiş.
Şöyle detayımız her zamanki gibi. Plakayı göstereyim mi Mehmet?
Göster göster.
Şurada bizim yavru. AZ. Kızlar eklesin mi?
Eklesin eklesin.
Mehmet Özdal. Mehmet nokta Özdal.
Mehmet nokta Özal aynen.
Bu da stok egzoz. Benim şurada bir çizik var. Egzozları büyük ihtimal değiştiririm seninle. Çaktırmadan.
Aynen.
Tamam mı? Şurada bir.
Canın sağ olsun.
İşte böyle hemen bir selam verdilerim. Bir de öbür yavruyu açalım. Selamını versin. Çok ayrı bir şey. İşte bu da böyle. Görüşürüz arkadaşlar.